Merhaba güzel insanlar. Bazı ruhlar vardır, sistemin hiçbir zaman tanımlayamadığı, derslerde hep başka yere bakan, kalabalıklar arasında hep başka bir şey düşünen, anlatacak çok şey olduğu halde bir türlü anlatma sırası verilmeyen. Sen de belki çocukken susturuldun, çok konuşuyorsun dediler ya da anlattıklarının bir anlamı yok gibi. Sonra sen de sustun ve o gün bugündür için dolu dolu ama dışın sessiz. Eğer sen de hayatın boyunca anlatmak istediğini anlatamamış, hep daha fazlasını bilen ama kendine inanmayan biri gibi hissettiysen belki de Chiron'un ikizlerdedir. Belki de sen eğitilemeyen ruhlardansın ve işte şimdi gökyüzü bir kapı açıyor. Uranüs ikizlere geçti. Bu sadece bir transit değil, bu bir uyanış çağrısı. Artık sana ait olmayan sessizlikten çıkma zamanı. Çünkü senin sesin başkalarının şifası olabilir. Bu video susturulmuş zihinlerin özgürleşmesi için. Bu video kendi bilgisini hafife alanlar için. Bu video kendini yeniden duymak isteyen senin için. Chiron antik bir yara taşıyıcısı. Mitolojide yarasına çare bulamayan ama başkalarına şifa öğreten bir bilgedir. Astrolojide ise haritada yer aldığı burç ve ev en derin ruhsal yarayı ve aynı zamanda şifa anahtarını gösterir. Eğer Chiron'un ikizler burcundaysa senin yaran zihninle, dille, anlatımla, eğitimle ilgilidir. Bu yara ne demektir? Çocukken belki çok soru sordun ama hep susturuldun. Belki çok şey biliyordun ama cümlelerin fazla geldi. Belki yazmak istedin ama kelimelerine güvenemedin. Belki bir fikrin vardı ama onu paylaşmaktan korktun. Belki de seni hep eksik anlatıyorsun diye suçladılar. Ve zamanla bu yara şu inanca dönüştü. Benim bilgim yeterli değil. Ben kimseye bir şey öğretemem. Zaten beni kimse anlamaz. Anlatmak istiyorum ama dilim tutuluyor. İşte bu Chiron ikizlerin yarasıdır. Bu yara genellikle eğitim hayatında daha da belirgin olur. Akademik sistemin içinde kaybolmuşluk hissi, kendini göstermek istememe ya da hep geri planda kalma, sözlü anlatımda kekemelik, takılma, zihinsel panik, zeki olduğunu kanıtlama zorunluluğuyla oluşan zihinsel yorgunluklar, kendi dilini hafife alma, ben zaten doğru düzgün anlatamıyorum ki gibi. Ve çoğu zaman bu kişiler sistemin dışında kalır.
Eğitim yarım kalır, meslek kaygısı gelişir ve bir süre sonra sadece para kazanayım yeter diyerek kendi ruhsal yolundan uzaklaşmaya başlar. Ama içte bir ses hala fısıldar. Benim anlatacaklarım var. Bir şey biliyorum ama ifade edemiyorum gibi. Peki Chiron burada neden çalışır? Çünkü İkizler Burcu anlatım merkezidir. Düşünceyi aktarmak, bilgiyi dönüştürmek, sözle köprü kurmak. Ama Chiron burada yara açarsa o köprü yıkılmış gibidir. Kişi kendi zihniyle bile tam bağlantı kuramaz. Fakat işte tam da bu noktada şifa başlar. Şifa nerede başlar? Chiron İkizler, ben anlatamıyorum dediğin yerde seni kendinle konuşmaya zorlar. Ve bir gün ben anlatamıyorum cümlesi benim anlatımım bambaşka bir dildeymiş dönüşümüne uğrar. İşte bu senin şifa dilindir. Bu dil bazen tarot olur, bazen yazı olur, bazen bir YouTube videosu olur ama mutlaka senin öz sesini taşır. Ve en önemlisi Chiron İkizler insanı klasik bilgiyi değil, yaşamdan damıttığı bilgeliği anlatmak için doğmuştur. Eğitim sistemine sığamadın çünkü sen sistemi yıkmaya geldin zaten. Bilgiyi sınav kağıtlarında değil, gözyaşlarında öğrendin ve şimdi ruhları yeniden eğitmek üzerine uyandırılıyorsun. Bazen yıllarca taşıdığın bir yaraya bir anda yıldırım çarpar ve o yara artık sadece senin değil, kolektifin tetik noktası da olur. Uranüs, devrimlerin ve ani farkındalıkların gezegeni. Şu anda İkizler Burcu'na geçti ve ne tesadüf ki senin en derin yarana dokunuyor. Peki Uranüs İkizler ne demek? Zihinsel uyanış, bilginin özgürleşmesi, ifade biçimlerinde devrim, sessizlerin ses bulması, eski eğitim sistemlerinin sarsılması, kendi sesini duymaya zorlayan frekans. Uranüs İkizler sadece fikir değiştirmez, seni fikrinle devrim yapmaya da çağırır. Uranüs Şiron'a nasıl dokunur? Chiron anlatamam derken Uranüs artık susarsan patlarsın der ve o bastırılmış kelimeler boğazında elektrik gibi dolaşır. Zihin duramaz, kalp anlatmak ister, el yazmak ister. Çünkü Uranüs İkizler bilgini görünür kılmaya gelmiştir. Ve bu artık bir seçim değildir. Ya kendi dilinle konuşursun ya başkalarının dilinde kaybolursun der.
Uranüs İkizler çağrısı kimlere geldi? Yıllarca yazmak isteyip bir türlü yazamayanlara, benim fikrim sayılmaz diyenlere, hep bir konuşma sahnesinin kenarında kalanlara, iç sesi kısılmış ama iç bilgeliği derin olanlara. Uranüs bu kişilere diyor ki, bilgin sistemin onayını beklemeden değerlidir. Konuşma biçimin farklı olabilir ama bu onu eksiltmez. Senin zihnin eski sistemleri yıkmak için özel kodlarla yazıldı. Bu çağrı seni nereye götürür? Artık anlatmak istemezsin. Anlatmadan duramazsın. Birden içerik üretmeye başlarsın. Bir fikir gelir ve bütün uykunu böler. Eğitimle ilgili isyanların artar. Kendi yöntemini kurmak istersin. Topluluk kurma, konuşma, podcast, video üretme dürtülerin yükselir. Çünkü Uranüs seni içindeki öğretmene bağlar. Sistemin dışında kalanlar artık kendi sistemlerini kurmalı der. Hatırla, bu çağrı bir bilgi çağrısı değil, bu bir frekans çağrısı ve o frekans senin boğaz çakranı uyandırıyor. Artık konuş ama sistemin diliyle değil, kendi öz sesinle, sezgisel zekan ile, frekans taşıyan kelimelerle. Çünkü senin söyleyeceklerin sadece bilgi değil, enerji taşıyor, şifa taşıyor ve en önemlisi kod taşıyor. Zihinsel bir çağrıyı fark etmek bir kapının açılmasıdır. Ama o kapıdan geçmek için cesaret gerekir. Çünkü artık sustuğun yerden değil, ışık yaydığın yerden yaşamaya başlarsın. Chiron'un susturduğu sesi Uranüs yeniden açtıysa artık o ses sana ait değildir. O bir frekanstır. Başkalarının uyanışı için içinden geçip gitmek ister. Peki bunu nasıl dönüştürürsün? 3 temel aşamadan bahsedeceğim. İlki, yaz ama kendi dilinde yaz. Kendi kendine yaz. Kırık cümlelerle, bağlantısız da olsa. Bilginin kitaplardan değil, yaşadığın karanlıktan damladığını unutma. Yazdıkça yaraların konuşur. Yazdıkça zihnindeki düğümler çözülür. Yazdıkça ben zaten anlatamıyorum sesi yavaşça kaybolur. İkinci önerim, sesini dinle. Dışarıya değil, içeriye konuş. Başkalarına anlatmaya çalışmadan önce kendine anlat. Ben ne biliyorum diye değil, ben ne yaşıyorum diye sor. İstersen kendi sesini kaydet. Bazen şifa başkasına değil, kendine duyduğun bir cümlededir. Belki ben aslında hep bu bilgiyi taşıyordum diyeceksin.
Üçüncü önerim, paylaş. Küçük de olsa paylaş. Uranüs enerjisi içeride birikemez. Paylaşılmazsa sıkışır, ağrı yapar, boğazda düğüm olur. Küçük bir paylaşım bile bu zinciri başlatır. Ben böyle hissediyorum cümlesiyle başla. Bir sosyal medya gönderisi, bir kısa ses kaydı, bir görsel, altına yazılmış birkaç cümle. Hepsi bir dönüşüm halkası başlatır. Çünkü sen sustuğunda sadece kendin değil, kolektif de susturulmuş olur. Hatırla, mükemmel olmasına gerek yok. Uranüs kusursuz anlat demez. Uranüs özünden konuş der. Ve en çok şifa taşıyan anlatım titreye titreye paylaşılan ilk cümledir. Zihnin artık bir yara taşıyıcısı değil, ruhunun frekansını aktaran bir arınma aracıdır. Ve sen eğitilememiş bir ruhtan özgür bilgeliğe geçiş yapıyorsun. Bazen bütün bir ömür bir cümleyi kurabilmek içindir ve o cümle senden başka kimseye ait değildir. Senin Şiron'un belki ikizlerdeydi. Belki birileri senin kelimelerini küçümsedi. Yazdıklarını buruşturdu, fikirlerine güldü. Bu da bilgi mi dedi belki de. Ama senin içinde bilgi yoktu zaten. Senin içinde yaşanmışlık vardı. Senin içinde titreşim vardı. Ve bu dünya artık bilginin değil, frekansın diliyle konuşuyor. Sen sustuğunda içinde bir ışık büyür. Yeterince büyüyünce de o ışık artık susmana izin vermez. Çünkü sadece senin değil, senin içinden geçip gitmek isteyen ruhların da ışığıdır o. O yüzden artık anlat. Kendi dilinde, kendi sesinle, bozuk cümlelerle bile olsa anlat. Çünkü sen sistemin içinden geçmedin, sistemi içinden geçirdin. Ezberlemedin, hatırladın, öğrenmedin, anladın ve şimdi paylaşmaya hazırsın. Senin cümlelerin klasik değil ama senin ışığın kadim ve bu ışık artık kelimelere dökülmek istiyor. Burası bir bitiş değil. Bu video senin için bir bilgi değil, bir anahtar gibi çalışsın istedim. Eğer içinden evet diyorsan, eğer içinde bir yer hareketleniyorsa, eğer içinden ben ne anlatmalıyım cümlesi geçiyorsa, o zaman bu sadece bir izleme değil, bir başlama anıdır zaten.
Kendi sesini bulmak için onay alman gerekmez, izin alman gerekmez, destek görmen bile gerekmez bazen. Çünkü bu bir çağrıdır ve çağrılar yalnız yapılır. Ama yalnız yola çıkanlar yolun bir yerinde kendileri gibi olanları da bulur. Senin dilin benzersiz. Çünkü ruhunun sesiyle kodlandı. Senin ışığın yumuşak çünkü karanlıkta büyüdü. Senin anlatımın frekans taşıyor. Çünkü sadece anlatmıyor, şifa da veriyor. Artık kendi yolunda yürü ve her kelimen bir yıldız gibi kendine ait bir yer bulsun bu evrende. Sen sustuğunda dünya sessizleşiyor ama sen konuştuğunda yıldızlar bile hizalanıyor. Sevgiyle. Eğer bu anlatım senin kalbine dokunduysa, eğer burada kendinden bir parça bulduysan, kutsal spiral yolculuğunda sen de bizimle birlikte olabilirsin. Bu videoyu beğenmen, yorum yapman ya da paylaşman sadece beni değil, aynı frekansta titreşen başka güzel ruhları da bu alanı çağırır. Abone olmayı unutma. Çünkü bu yolculuk daha yeni başlıyor ve sen bunun bir parçası olmaya hazırsın. Sevgiyle.